Babanla konuş. O toprakların ne kadar değerli olduğunu anlat ona.
Vasiyetten nasıl haberin oldu diye sorarsa ne cevap vereceğim peki?
E, ona projenden bahset, yeni başlamış gibi ha?
Ha? Arkasından iş çevirdiğimi kendi ağzımla söyleyeyim yani.
Hayır, kendimi ispat etmek istedim dersin.
O eskiden de anne. Yıllarca onu kendimi ispat edebilmek için çırpındım durdum. Ama artık onu alt etmek istiyorum.
O senin baban.
Ben o kadar emin değilim anne. Bazen gerçekten merak ediyorum. Bir baba evladına niçin bu kadar kötü davranır? Ben bu adamın oğlu muyum? Yoksa beni başkasından peydahladın?
Yerel bir gazete. Şirketin sosyal medyası aradığı gibi haberi sildirdim. Merak etme.
Duru, buraya gel.
Konuşuyoruz baba.
Sana buraya gel dedim.
Neyin var baba? Niye bağırıyorsun?
Hiçbir şeyim yok. Zaten ben bir hiçim. Bu evde bir çay kaşığı kadar değerim yok. Ben gel dedim mi geleceksin.
Abi ne yapıyorsun? Bir sorun mu var?
Bize soruyor musun? Sorun sensin. Acaba ne yaptın da Kudret Fettah seni benden daha çok sevdi?
Abi senin canın sıkkın herhalde.
Bana abi falan deme.
Baba lütfen.
Bırak bu sahte kardeş pozlarını. Onun gerçek oğlu benim. Anlıyor musun? Ben! Sen sadece yetimisin. Abi sen ne diyorsun ya? Bu ev artık ikimize dar gelmeye başladı.
Abi yeni mi fark ettin? Bu ev sana hep dar geliyordu.
O zaman niye hala buradasın? Ha? Niye buradasın? Abi. Abi hadi tamam hadi abi.
Hadi uzaklaştır. Abi gelir misin?
Can. Öyle demek istemedi.